Evlatlarım, ben gidip biraz dağda kuzu kulağı toplayacağım. Siz de burada güzelce otlayın.
Tamam, tamam çiftçi.
Tamam çiftçi. Tamam çiftçi.
<laughs> Ben de onları mis gibi yakalayacağım. <laughs>
Sümsük Hayri'nin planları asla bitmiyor.
Bakalım bu sefer ne yapacaktı acaba? Acaba? Ya kardeş artık bak bana Sümsük Hayri tilki deme, benim bir adım var. Adım Hayri Hayri. Sümsük Hayri değil.
Biliyorum, biliyorum. Evlatlarım, hadi ben gidiyorum.
Görüşürüz.
Görüşürüz, görüşürüz. Haydi, haydi bismillah.
Şimdi şu ikisinden kurtulmalıyım. Eşek ve inek. Aha lan buldum. Benim bir özel gücüm var. İstediğimi çizebilecek. Ha.
Aa, arkadaşlar bir kafese hapsedildim. İmdat.
Ne? Bu nasıl oldu? Aa, ben de hapsedildim.
Arkadaşlar ne oluyor?
Aa, gel buraya. Aa!
Eşek, buradan çıkmanın yolunu bulmalıyız.
Evet ama nasıl?
Benim bir planım var. Ben kalpler çıkartabiliyorum değil mi?
Evet, ben de uçabiliyorum.
Yani
Yani
sen uçma gücünü benimle sen üzerinde kullanıp ben de bu o kalplerle hızımızı artır.
Aa, çok mantıklı. Böyle çizgi hızla dayanamaz ve bir yer yok olur.
Evet.
Hadi ya. Hadi be. Yandı. Hadi şimdi yap. Aa, geçti.
Yaşasın.
Ay, yardım edin arkadaşlar. Aa, gel buraya. Aa.
Koyun.
Yine inek.
Evlatlarım. Dur lan, ben burada yokum. Yanlış rol, yanlış rol. Yanlış rol.
<laughs> Evet, son anda çiftçi hatırladı ve yanlış rol olduğunu hatırladı. Neyse, biraz sizinle konuşalım. Ne yapıyorsunuz 250 ekibi? <laughs> Yorumlara yazmayı unutmayın. Yani. Bu arada 235 izlenme ulaşması herkese teşekkür ederim.
Gel buraya.
Yardım edin. Gel buraya. Ha, seni pis. Seni pis koyun. Yardım edin. Tilki bu sefer beni kovalıyor. Geliyorum.
Geldim. Yürü git, yürü git.
Beni korkutamazsın. Ha, girer.
Ama ben korkuturum. Yürü git.
Piu, piu.
Evlatlarım ne oldu?
Tilki bizi kovaladı ama kurtulduk. Çok şükür.
Evet, öyleydi.
Evet, bir bölümümüzün daha sonuna geldik. Abone olmayı, like atmayı ve aşağıdan yorum yapmayı unutmayın. Hadi bay bay. Bay bay. Bay bay. Bye.
Bay bay. Bay bay.
Bay bay. Aa, eşek. Aa, imdat, imdat. Pardon. Bir anda diyeceğimi şaşırdım. Tilki öyle girilir mi? Korkak korkak. Gel lan buraya. Aa. Neyse hadi görüşürüz. Sonraki bölümde görüşmek üzere.